Bugün kanalımın ilk günü. Şimdi Scary Teacher oynuyoruz. Korkunç öğretmen. Başlayalım bakalım.
<laughs> This will always be my favorite show.
Hmm. Bakalım. Abi tahta var. Bu ne? Kilit. Arkadaşlar şimdi oyunu anlamaya çalışıyorum. Kilidi de varmış.
There goes that stupid bell again.
Allah öğretmen. Kaçın. Kaçın lan. Hı. Ben neredeyim? O tahtalar. Sökemiyorum ama. Niye sökemiyorum ben bunları? Ah düştüm. Oha abi ya. Burayı niye kilitliyorsunuz vardı sanki. Arkadaşlar bu, bu da Hello Neighbor'daki gibi. Dola, Bodrum gibi olmuş ha. Sıçtı. Ay öldüm. Git lan. Bu ağaçların içinden geçemiyor muyuz? Ah şurada biraz oturayım da güneşleneyim. Hadi yüzelim. E niye gitmiyor bu? Abi ben niye az önce öldüm şimdi? Of yanlışlıkla tuşa basıp duruyorum. Hmm. Burası neresi? Evin arka bahçesi. Aa hoca baka girdi. Bakalım şöyle yapalım. Lan. Lan. Heh. Ne iş, arkadaşlar ne işe yarıyor diye bakmak istedim ama o onu yok ediyormuş. Arkadaşlar benim oyunum ikide bir kasıyor. E yıldız yok buralarda. Abi zaten on yıldızım varmış ama ben daha yeni oynuyorum bunu. Allah Allah. Acaba nasıl oldu? Şimdi oyunu anlıyoruz. Buralar neresi? Burası neresi? Oo el feneri. Arkadaşlar bu da Hello Neighbor'daki el feneri gibi olmuş. Aa bilgisayar, az video izleyelim hadi. E açılmıyor bu. Açın bilgisayarı kırarım, üstüne zıplarım yoksa. Aa! Aa! Zıplamıyor. Zıpladı heh. Arkadaşlar oyunum kasıyor. Şimdi çok pis kasıyor. Gördüğünüz gibi. Oha orası neresiydi? Arkadaşlar şu kutular aramıyor mu? Hello Neighbor'daki gibi olmuş aynı her çoğu şey. Kutular sadece. Bir de el feneri. Oha! Abi kapan var. Vay canına. Abi ben az önce de yatak odası görmüştüm ama. Aa, o neydi lan? Kırmızı tuş Ha, kapan. Abi bu kapanlar Hello Neighbor'daki gibi olmuş. Ama onlar onlar daha başkaydı. Şimdi burada da var. Oo, güzel yermiş. Burası benim olsun hadi. Burası benim odam. Burası çöplük artık. İstediğim eşyaları buraya atacağım. Mesela şu kapanı atalım. Git kapan. Oha, <laughs> ekranın başını çarptı. O ne lan? Oha çuş abi, bu ne? Oha, burada da var. Abi o Atatürk heykeli mi? Lan bu Atatürk heykeli. Oha çuş. Daha doğrusu benziyor. Banyo. Banyo yapmak isteyen. Yanında ne var? Hadi girelim. Ar lan. Oraya çok benziyor. Oh, bir şey yok. Ben de hoca var sandım. Hocam suyun yok mu hiç? Biraz banyo yapalım hadi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben sizi daha fazla sıkmayayım. Başlayalım oyuna. Ama Allah! Aa!
Doing in my house, you little brat?
Oha! Abi ben onu görmedim ya. Yuh. Of. Of ya. Ne oldu? Abi bu ne be? Arkadaşlar benim internetim mi açık? Oha, internetim açık kalmış. Of. Arkadaşlar benim internetim açık kalmış ya. Of. Bakalım. Para, paramız var abi. Coins alalım. Biz coins alalım. E, bu ne be? Sonsuzmuş ama gerçek para. O kadar da paramız yok yani. Video izleyerek varmış arkadaşlar. Ama ama video izleyemem. İnternetim yok. Az önce de arkadaşlar kontrollerden yiyormuş.
This will always be my favorite show.
Abi ya benim internetim... Aa, internet demişim ya. Kafa gitti arkadaşlar benim. Tamam paten.
There goes that stupid bell again.
Burada. Hocam. Hocam gelme.
I will make sure you'll never bother me again.
Gelme ya. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim şimdi. Gitme hocam. Bakın arkadaşlar hocayı buraya çekelim.
I will make sure you'll never bother me again.
Bakın kafasına atabiliyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi
I will make sure you'll never bother me again.
bunu böyle düşürebiliyorsunuz. Kafasına inebiliyor. Şu karnına da atabiliyorsunuz. Ama beyaz beyaz tuş çıkacak. Sonra da atma tuşuna basacaksınız öyle. Yoksa olmuyor. Bir de onu düşürebiliyorsunuz öyle. Hocam, hocam, hocacığım.
Hocam biraz borç verir misin? iPhone alacağım. iPhone'u işe karıştırmayayım. Evet. Kaçtım abi.
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar bu salak mı? Hello Neighbor camdan çıkar, bu çıkmıyor. Lan ne oluyor? Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Hocam oyun kasıyor. Üzgünüm. Televizyonu açayım da internet. Aa, internet diyorum hala ya. Arkadaşlar internetimde kaldı kafam. O ne lan? Ayağını görüyoruz sana. Düzeldi. Hocam. Hocam. Hocam şunu açar mısın? Arkadaşlar bu çok saçma olmuş çünkü. Bakın şimdi. Birisinde var. Birisinde yok. Açılmıyor ama öbürü. Neyse. Abi şuradan girebiliyor musun? Ha! Ha! Nah girelim ya. Girilmiyor. Girilmiyor. Oha, adamın piyanosu var lan. <laughs> Çalınabiliyor mu bu? Arkadaşlar çalınmıyorsa ama aa, çalınıyormuş. Çok güzel ha. Şimdi bakalım. First burası. Aa hocam merhaba. Hocam evinizden eşya çalmıyorum, merak etmeyin. Oha beni gördü, nasıl gördü o? Salak. Üzgünüm hocam, üzgünüm üzgünüm. Salak dedim size. Kaçamıyorum.
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi bu muydu? Hatırlamıyorum ama bir dolabın içine giriyorsunuz, saklanabiliyorsunuz. Hello Neighbor'daki gibi. Bakın mesela şuna girdim. Nasıl girdim? Bilmiyorum. Ben neredeyim ben lan? Oha lan abi. Baka girdim. Şu dolaba girelim ya da. Öbürü. Bakın arkadaşlar kapattım kendime. Arkadaşlar bakın. İçerideyim. Hocam. Hocam neredesiniz? Beni buraya kilitlediler. Aslında kendim kilitledim. Oo. Hocam tarz eviniz varmış. Çıkalım. Oha hocayı gör. Hocam hocam. Hocam nice. Nice to meet you. Ne dedim bilmiyorum. Şimdi televizyona gidelim. At var. Hoca atla mı oynuyor? Burada burada burada. Arkadaşlar saklan saklan.
I will make sure you'll never bother me again.
Oha beni görmedi üstümde. Hocam gelirsen atarım kafana ha. Az önce düşürdüm zaten, düşürdüm. Yetmedi mi? Utanmaz. Utanmaz insan. Bir şey var orada abi. Arkadaşlar oyun saçma olmuş. Yani şeyi, dolapları. Çünkü tamam dolap koymuşsun ama boş dolap mı olurmuş? Mesela benim dolabım evdeki hep dolu. Oha attırdım yanlışlıkla. Abi geliyor. İmdat. İmdat çıkıyorum ben. Ha. Oha çıktım. Lan çıkamadım.
Saklan abi, kapan kur. Arkadaşlar benim bildiğim bu kapana yakalanıyor. Ha, söylemiş olayım. Herkes biliyordur belki. Geliyor arkadaşlar. Ben kaçıyorum şuradan. Oha, kapana yakalandı. Kapan kapan kapana yakalandı. Hocam nerede? Nerede? Beni yakalamaya çalışıyordunuz. Ne oldu? Kapana yakalandı ya. Şimdi ne oldu? Abi kafan, kapanı nereye götürdü? O benim kapanımda artık. Tamam hocam, kızmadım kızmadım. Kapat kapıyı. Arkadaşlar ben o gitmeden nasıl çıkacağım buradan? Hah, gidiyor. Arkadaşlar çok saçma olmuş. Madem kilit vurdun. Madem kilit vurdun neden oradan geçiliyor? Ama geçemiyorum. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Şuradan çıkmam lazım ama. Arkadaşlar çıktığımızda haldır hurdur koşacağız. Haldır hurdur. Tek çıkış burası. Geliyor yine. Yine geliyor. Gelme. Gelme.
Stay out of my house,
Bak kapan kuruyorum diyor. Görsün sen. Az önce ayağın yakalandı zaten. Beni uğraştırma. Oha abi iki metre öteye attı la. Fazla saçma oluyor. iki metre öteye atmayın. Ancak fazla. Çekil lan. Ho hocam. Hocam baka girmeyin. Baka girmeyin. Sizin yüzünden ben çıkamıyorum bak. Yine koştu. Hocam. Demiştim, demiştim, demiştim.
Stay out of my house,
Oha abi bu da mı çalınıyor? Bu ne? Ölüyordum. Arkadaşlar bir şeyin farkına vardım. Bu ayı kapanı. Ayı kapanının hocada ne işi var? Abi içine kuruyoruz. Çok eğlenceli. Hayır, niye buraya gelirsin ki? Onu anlamadım. Ya. Çok saçmalamış bu oyunu yapan kişiler. At abi şuraya. Kendim öldüm. Kendim öldüm. Al şunu. Kaç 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 kaç. Hoppa. Oha çıktım. Dışarıdayım. Hayır, çıkamamışım. Kaç. Oo abi dışarıyı görüyorum. Dış dünyayı gezeceğim ben. Bak annemi alır ararım. Beni buradan çıkarmazsan lan. Annemi ararım <laughs> diyorum ya. Karakterin annesi mi var?
Arkadaşlar buradan girebiliyor sanırım. Arkadaşlar şu aa ben salama şurada kapı var, niye çıkmıyor? E niye açılmıyor bu? Oha görünüyor. Oha abi görünüyor. Aç şunu. Girmedi. <laughs> Oha abi birisi bunu ayağını parçaladı. Hedefimiz arkadaşlar şunu da alıp bunu atıp ya, gel lan. O kadar da alıyormuş. Şimdi bunu atacağız kafasına gelince. Sonra da düşüreceğiz. Kaldır vurdur koşacağız.
I will make sure you'll never bother me again.
Abi buraya gel. Buraya gel. Gelme ya gelme. Tamam tamam sorun yok. Nice ya. Abi ya bir siktir git. Ay pardon arkadaşlar siktir git dedim.
Stay out of my house, you little brat!
Görürsen görsün. Al. Tamam şunu al. At. Vurdum ama. Ben vurdum onu. Ben vurmuştum. Benim o. Şunu ver bana. Abi beni arayıp durma, bak buradayım. Bak. Ha. Altına gideyim mi? Gideyim işte. Arkadaşlar. Üstümde. Arkadaşlar ses kalitesi iyi değil, siz beni duymamışsınızdır. Üstümde dedim. Açacağım lan kafanı, gel lan buraya. Keltoş. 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 Bu niye bekliyor? Salak mı bu? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi üstten geçelim. Attır. Al karnı attım. Ver lan şunu. Benim o. Ben aldım onu. Bana ne ver lan? Şu bana artistlik taslama lan. Lan bana artistlik mi taslıyorsun sen? Vazgeçtim. Ay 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 geldi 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 hocam hocam yapma yapmayın hocam. Ha, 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 ha. Kaç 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 kaç.
I will hang you by your tail, you rat!
Oh. Kaç kaç abi, kaçamadım kaçamadım kaçamadım. Of. Arkadaşlar kaç dakika oldu bilmiyorum, bayağı olmuştur. Arkadaşlar şimdi şu bölümü geçeceğiz. Sonra o videoyu bitireyim.
Dit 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 dit. Arkadaşlar şimdi siz bana söyler misiniz bu şey oradaki kapı kapı yanının içine niye giremiyoruz? Giren giren varsa bana söylesin lütfen. Yorumlar yorumlara yazın.
This will always be my favorite show.
Oyun kasıyor. Zıplasana lan. Oha, pencere var orada. Hadi pencereden girelim. Aa, kapı da var. Aç. Açıldı. <gasps> Aa abi ben oraya boşuna gitmişim. Burada varmış Hammer. T V Watch. Evet bu. Hammer. Hammer'la geliyorum hocam. Kafana atayım mı yine? Arkadaşlar orada kırmızı anahtar var ama ben alamıyorum. Denedim. Aç lan şunu. Bak senin televizyonuna yapmak istemedim ama. Yapacağım. İlk önce bir izleyeyim. Oturayım abi şuraya. Ey misafirler için yok mu? Burası olmuyor. At kafasına abi şunu. At millet kafana. Oha abi bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. At şunu da. Oha Hammer attı kafasına şunu. Abi kanal yok mu bana başka ya? Oha! Abi. Kendi kanalı lan bu. Şuradaki çocuk da ben miyim o acık? Arkadaşlar ben bunun iki, iki tane versiyonu var. Ben erkeği seçtim. Ama isterseniz yorumlara yazın. Kızla da oynayabiliriz. Lan ben niye bozmadım televizyonunu? Hocam. Bak bozuyorum. Helal et. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi senin küçük yumruklarımı döveyim. Şimdi içeri geçelim. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Çok komik. Komik değil aslında. Fazla abartıyorum. Ben abartmayı seven biriyimdir. Neyse. Kapat. Açma açma açma. Arkadaşlar isterseniz Helena'yı burada çekeriz ama cihazımı bozuk. Yani laptopum. Bir o var.
No!
<gasps> Oha!
What happened to my T V?
Abi bu ne?
My favorite show was about to start.
Ben ne olmuşum orada? <laughs> Dıt. Oynuyoruz. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Çünkü e, çok çok olmuş benim tahminimden. Şimdi sizi daha fazla sıkmayayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben güzel yorumlar atın ve o, oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa söyleyin. Belki oynayabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Tıt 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 tıt.